Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doçent Doktor Cenk Evren. Biliyorsunuz kanalımda amatör bir şekilde daha önce işte odyometri ile ilgili, daha sonra da vestibüler sistemle ilgili çeşitli dersler anlattım. Bilgilerimi paylaştım dilim döndüğünce. Ee, bazı arkadaşlarınız olgu çözümleri yapmamı da istedi. Ee, kıramadım. En azından bunları da yapayım dedim. Ee, önümüzdeki on on beş ayrı videoda e, çeşitli farazi olabilecek olgularla başlayıp daha sonra bir beyin jimnastiğiyle tanıya doğru gideceğiz. Yani bu sefer hastalığı değil, yani hastalığın ne olduğundan değil, önce şikayetler üzerinden giderek sonra hastalığı bulmaya çalışacağız. Bir çeşit zihin jimnastiği olacak sizin için de. Zor olmayacak tabii ki. Umarım faydalı olur. Dilerseniz başlayalım. İlk dersimi şöyle bir şey hazırladım. Odyoloji alıştırmaları bir. Şimdi şikayet. otuz beş yaşında erkek hasta geldi. Son aylarda sağ kulakta işitmede azalma şikayeti var. Ağrısı yok. Akıntısı yok. Hafif çınlaması var. Baş dönmesi yok. Yani sadece sağ kulakta bir işitme azlığı şikayeti var. Başka da hiçbir şey yok. Muayenede baktığımız zaman sağ kulağına, bu tabii sağ kulak. Biliyorsunuz sağ kulakta Polester üçgeni özellikle saat dörtte beş arasında gözükür. Malleus arkaya doğru olur tabii ki. Ee, tamamen normal bir kulak zarı. Ek bir bilgi. Hasta iki ay önce bir trafik kazası geçirmiş. Yoğun bakımda iki hafta kadar yatmış. Kaza öncesi duyması normalmiş. Yani bu hasta kaza geçtikten sonra duyması kötüleşmiş. Ama kulak zarı tamamen normal. İşitme testine baktığımız zaman hastanın sağ kulağında gerçekten yaklaşık işte kaçta hesaplayalım? elli beş, elli beş, elli beş, elli beşe yaklaşık on gibi bir iletim tipi bir işitme kaybı var gördüğünüz gibi. Maskeli yapılmış işitme testi. Kemik yolda maskeli yapılmış. Sağ sol taraf tamamen normal olduğu halde sağ tarafta bayağı bir iletim gap'imiz mevcut. Sizce problem nedir? Meniere, eom, kom, B P P V, presbiakuzi. Yani ben böyle kafadan bir çeşit problemler buraya yazdım. Şimdi Meniere olabilir mi? Meniere endolenfatik hidroptur bildiğiniz gibi. Özellikle pes sesleri tutan sensörel bir işitme kaybı yapar. İletim tipi bir işitme kaybı yapmaz.
E O M ya da K O M olabilir mi? E O M'de de zarda bubble'ları gördük. K O M'da da zarda delik gördük. Öyle bir şey yok. B P P V, B P P V benign paroksismal pozisyonel vertigo demektir. Konumuza hiçbir alakası yok. Ben size vertigodan herhangi bir şeyde bahsetmedim. Presbiakuzi olabilir mi? Presbiakuzi biliyorsunuz yaşa bağlı işitme kaybıdır. Özellikle titrek hücrelerindeki artık yaşlanmaya bağlı oluşur. Hastamız otuz beş yaşında öncelikle ve son aylarda tek kulakta bir işitme kaybı var diyor. Yani adamın sağ kulağı yaşlanacak da sol kulağı yaşlanmayacak diye bir şey yok. Aynı zamanda presbiakuzide genellikle işitme kaybı düşük frekanslarda olur. Yani böyle başlayıp sonra aşağı doğru inmeye başlar. Kemikçikzincir dislokasyonu bir kenarda durabilir. Gürültüye bağlı işitme kaybı sensörel olur. Travmatik perforasyon, ezarda perforasyon yok. Otoskleroz yani tesadüf olarak olabilir mi? Belki. O da hemen hemen iletim bir işitme kaybı yapar ve kulakta normal gözükür. Akustik nörinom biliyorsunuz sekizinci sinirin tümörüdür akustik nörinom. Ee, sinirsel bir işitme kaybı yapar, sensörnöral bir işitme kaybı yapar. Ee, böyle bir işitme kaybı yapmaz. Şimdi size bu hastanın timpanogramını göstermek istiyorum. Timpanogram bu. Bakın kompliyans, yani orta kulak yapıların esnekliği neredeyse sonsuza doğru gidiyor. Normalde bir nokta üç ya da en fazla bazı kitaplara göre bir nokta altıda durması gerekir. Oysa bu yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Bu hangi tip bir timpanogramdı? Tip A D. Yani cevap kemikçikzincir dislokasyonu. Biliyorsunuz kulaktan gelen ses timpan membranı titreştikten sonra malleus, incus ve stapes vasıtasıyla oval pencereden iç kulağa doğru ilerliyor. Eğer bu malleus, incus, stapes arasında bir kopukluk olursa iletimde, ses iletiminde çok sağlam bir deformiteye sebep olur. Bu hastanın beklenen üzerinde düzeyde bir iletim tipi işitme kaybı vardır. Gördüğünüz gibi neredeyse elli beş altmış desibellere kadar varan bir itik, yani iletim tipi işitme kaybı mevcut. Konuşmayı alma eşikleri işitme kayıplarıyla uyumludur. Konuşma etme skoru da normaldir. Çünkü sinirsel bir problem yok. Biliyorsunuz konuşma etme, etme skorlarında bakarken konuşmayı alma eşiğinin yirmi beş ya da kırk desibel üzerinde ses veriyorsun. Yani sesi yükselterek veriyorsun. Bu yüzden konuşma etme skorları tamamen normaldir. Nöral bir patoloji olmadığı için.
Osiküler zincir hasarı dışında hiçbir hastalık altmış desibel ve üzeri saf iletim tipi işitme kaybı yapmaz. Genellikle iletim tipi kayıp yapan diğer patolojilerde altmış desibel üzeri kayıp mixed kayıp olarak karşımıza çıkar. Yani koma bağlı bir kayıp olsa, otoskleroza bağlı bir kayıp olsa bile bu genellikle mixed kayıp olur. Saf iletim tipi işitme kaybı genellikle osiküler zincir hasarında gözükür. Timpanometride tip A D timpanogram tipiktir. Statik esneklik değeri oldukça yüksektir. Şimdi timpanometride biz neye bakıyorduk? Dış kulak yolu volümüne bakıyoruz. Orta kulak basıncına bakıyoruz. Ve özellikle de orta kulak yapıların esnekliğine bakıyoruz. Burada bazen hep zarın esnekliği olarak söyleniyor ama o değil. Orta kulak yapıların esnekliği. Yani zar ve zarın arkasındaki malleus incus tepesi bir de bileşiminin esnekliğine bakıyoruz. Bunun arasında bir kopma varsa esneklik ne olacaktır bir anda? Yükselecektir. Bu yüzden bakın bu hastanın solu iki yüz yirmi altı hertz seksen beş desibel C P L'de yapılan timpanogram testinde tamamen normal olduğu halde kompliyans sıfır nokta elli sekiz, volüm bir nokta elli üç, beş tapada. Diğer tarafta ise kompliyans dört nokta sıfır iki, yani daha şuralarda filan, e, bu tip A D timpanogramdır. Bu arada tip A D timpanogram sadece kemik zincir dislokasyonunda gözükmez. Aklınızda olsun. Bazen özellikle çok ince zarlarda, hani enfeksiyon geçirmiş, zar iyice incelmiş, böyle parşömen bir zar olmuş. Onlarda da tip A D timpanogram gözükebilir. Weber Rinne'de ne olur bu hastada? Akustik refleks ne olur? E, Weber Rinne'de de zaten biliyorsunuz Weber iletim tipi işitme kaybı olan tarafa doğru gidecek. Hangi tarafta iletişim işitme kaybı var? Sağ. Weber sağa lateralize olur. Rinne'de de sağda negatif, solda pozitif haline gelir. Akustik reflekse baktığımız zaman biliyorsunuz refleks arkında e, süperolivar kompleksten dönüyor yedinci sinirle. Bu hastanın zaten kemik zincir dislokasyonu olduğu için ve bu kadar yüksek bir işitme kaybı olduğu için sağ ipsizi negatif, sağ kontrastı da negatif olur. Çünkü zaten yüksek bir işitme kaybı var. Hani daha ne kadar eşikte ses verilebilecek ki? Solun ipsizi pozitif, e, solun kontrastı negatif olacaktır. E, çünkü sol taraftan ses versen bile buradaki kemikçikler disloke olduğu için arada timpanometrede bir değişim yapamazlar. Otoakustik emisyon alınır mı? Orta kulak patolojide genellikle otoakustik emisyon alınamaz. Radyolojik olarak bu çok sizde önemli değil. Ama e, Dondurma külahındaki, yani külahtaki dondurma denen bir e, özellikli bir radyolojik görüntüsü var. Onu için bilerek koydum bu. Yani incus'un body'si ve malleus'un başı aynı bir dondurma külahı gibi özellikle aksiyel tomografide belirti verir. Bu normalidir. Ice cream konu. Yani külahı ve dondurması. Bu ise külah ve dondurma birbirinden ayrılmış. Gene burada burada ice cream var ama bu sefer burada da bir kırık hattı var gibi gözüküyor. Burada ise tamamen gene ayrılmış. Kırık hattı tamamen ayrılmış. Tomografide de ayrılmış gözüküyoruz. Bu hastadaki tedavi tek tedavisi cerrahidir. Eksploratif timpanotomi yapıp yani orta kulağı açıp e, ne olduğuna bakmak gerekiyor. E, eskiden bunu açık teknikle yapabiliyorduk. Yani kulak arkasından giriyorduk. Ama son zamanlarda artık bu tarz ameliyatlarda endoskopikle direkt kulak yolundan girebiliyoruz. E, kemik sement ile onarılabilir. Yani kemik çimento ile malleus, incus ya da incus stapes arasındaki bantları telafi edilebilir. Veya hiçbir şey yapılamıyorsa protez yerleştirilebilir. Bu bizim bir hastamız. Incus'la stapes arasında kopukluk vardı. Ve de kemik çimentoyla bunu birleştirdik. Hastanın işitme testi de şöyleydi. Bu birinci işitme testi. Bu da iki ay sonraki işitme testi. Gördüğünüz gibi buradan buraya doğru gerilemiş durumda. Bu da aynı hastamızın timpanometresi. Tip A D'ye gelen timpanometri. Evet. Odyoloji çalışmalarının birincisini bitirdim. Umarım faydalı olur size. Kısa kısa böyle böyle yapacağım. Ee, hoşça kalın.